Ben Kıvanç. Çocukluğum Adana'da geçti. İnsanların çoğu bilmez ama küçüklüğümde en büyük tutkum basketboldu. Uzun yıllar profesyonel olarak oynadım, hatta milli takım hayalim vardı. Spor sakatlıkları yüzünden yollar değişti. Modelliğe adım atışım biraz tesadüf, biraz da mecburiyet. O dönem ailem için de zor zamanlardı, bu yüzden çalışmam gerekiyordu. Best Model of the World seçilmemle her şey bir anda hızlandı. Oyunculuk teklifleri geldiğinde aslında ilk başta çok tereddüt ettim. Kameranın karşısında kendimi yeniden keşfetmem gerekti. İnsanların beni sadece fiziksel olarak görmesinin yanı sıra içimdeki dünyayı da göstermeye çalıştım. Bugün hala sahnede ve kamera önünde her rolümde yeni bir Kıvanç doğuyor diyebilirim. Kimi zaman çocukluğumdaki o basketbol sahasında kayboluyorum, kimi zaman kameranın ışığında kendimi buluyorum. Yani ben hala yolculuğun tam ortasındayım.